Domateslerimizi soyalım. Doğramaya başlayalım hemen. Domateslerimizi istediğimiz boyutta doğrayalım. Kavanozda yapacağız domateslerimizi. Hepsini doğrayalım. Domateslerimizi doğradık arkadaşlar. Kavanozlarımızı alalım. Kavanozumuza dolduralım. Kaşıkla biraz bastırıyoruz, sıkıştırıyoruz. Kavanozumuzu doldurduk arkadaşlar. Üzerine bir tatlı kaşığı kaya tuzu ilave ediyoruz. Hatta biraz da kalsın, bir tatlı kaşığından biraz daha az. Yeterli olacaktır. Kavanozumuzun kapağını kapatıp hemen ocağımıza alıyoruz. Şişemizi ters çevirip tenceremize yerleştirdik. Şişelerimizin yarısına kadar su koyduk. yirmi yirmi beş dakika kaynamasını bekleyeceğiz. Konservelerimiz kaynadı. Tenceremizin altını kapatıp kapaklarını sıkılayalım. Kapaklarını sıkıladıktan sonra arkadaşlar ters çevirelim. Soğuyana kadar bekletelim. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.